Wow, çocuklar Ege dans ediyor. Wow.
<laughs>
Şakir oynuyor.
Bir tane daha var ama.
Ege sen banyo mu yaptın?
Evet.
Gel bakayım saçlarına. Wow, ne kadar yakışıklı olmuşsun. Gel bakayım oğlum.
Bir tane daha var, göstereyim mi?
Neyi göstereceksin?
Bak bir tane daha var şurada.
Ne açıyorsun?
Bir de bir tane daha var.
Şarkı mı?
Evet.
Aç oğlum.
Ama kilitli buldum. Bak kilitli oldu. Bir tane daha burada var, bir tane daha var.
Ne açıyorsun Ege? Ne var orada?
Bir tane daha burada.
Aç bakalım.
Bu da var bir tane daha.
Aç.
Bu da bitsin.
Kral Şakir bitsin.
Evet. Evet, bitsin biraz da.
Sen bu şarkıyı çok mu seviyorsun?
Evet, gel.
Wow.
Bu tane.
Ne diyorsun ya?
Yani. Bırak şimdi biraz.
Değişik hareketler yapabiliyor musun?
Yok.
Yap bakayım. Wow, Ege bu nasıl bir dans etme? Harika dans ediyorsun sen ya. Evet. Devam et. Bitti mi?
Bak bitti.
Şarkıyı bitirdin mi oğlum?
Bak dönüyor, Şarkı ne yapıyor?
Kim?
Şarkı ne yapıyor?
Ne yapıyor bakayım?
Bak bak.
Oy, ne yapıyor bu Kral Şakir?
Sallanıyor.
Ne yapıyor?
Sallanıyor.
Vay anasını ya. Vay anasını sayın seyirciler ya.
Dur dur.
Kral Şakir sallanıyormuş ya. Bu ne?
<laughs> Dur Şakir.
Bu kim?
Bu ne?
Bu da mı şarkı?
Bir tane açayım.
Hangi şarkıyı açıyorsun?
Bir tane daha.
Gene mi? Tamam hadi devam et oynamaya oğlum.
Evet. Dur başlasın bir.
Karabaş. Arkadaşlar da duysun, şöyle yapalım.
Karabaş.
Bak.
Karabaş mı?
Sen oyna. Bana bakarak oynasana oğlum.
Burada açmayalım da. Sonra şimdi bunu açacağız.
Ne yapıyorsun? Ne açtın?
Bunu açtım.
O şarkıyı mı dinleyeceksin?
Yok yok. Şimdi bunu
Ege sen dans etmeyi seviyor musun?
açtım.
Ege.
Bunu açtım.
Ne açtın oğlum?
Bunu açtım.
Bu ne oğlum?
Şakir.
Bu da mı Şakir?
Evet, bu da Şakir.
Öyle mi? Kral Şakir mi?
Evet. Bak.
Korsan işareti.
Evet.
Şarkı.
Çocuklar Ege Kral Şakir'i çok seviyor. Onun şarkılarını dinliyor. Filmlerini izliyor. Değil mi Ege?
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yap oğlum. Şarkıyı bitirdin değil mi oynamayı?
Evet.
Bir de oynayacak mı? Aa, ne açtın Ege? O ne ya? Allah Allah. <laughs> Çok komiksin Ege.